Ta ben yani yaklaşık otuz sene önce Şeyh İzzettin Efendi vardı. Ahmet Efendi Haznevi'nin e, oğlu. O şey, tarikat şeyhi bir zat. O Şeyh İzzettin Efendi'nin bir tane alim talebesiyle karşılaştım. Dedi ki Şeyh İzzettin Efendi bize diyordu ki bize diyor, diyordu ki Bediüzzaman Hazretlerin ey sersem nefsim, ey gururlu nefsim, ey şekemperver nefsi, nefsim söylediği o cümlelerinde öyle bir ihlas var ki beni eritiyor. Öyle bir ihlas var ki manen beni eritiyor diye talebelerine üstadın bu ihlaslı cümlelerinin ihlasının tesirini bizzat ifade ettiğini onun yanında yetişen bir alim arkadaşla karşılaştık. Bunu bizzat ondan naklen söyledi.
Tabi bunu söylerken de dinlerken de şunu unutmamamız lazım. Ne diyorduk? Hasenatul ebrar, seyyiatul mukarrabin. Yani ebrar olan insanlar ki hani içi dışı tertemiz cennete girecek olan kişiler ve bizi ya Rabbi o ebrar olanlarla cennetine koy diye dua ediyoruz. Bakın ebrar olanların hasenat telakki ettiği öyle şeyler var ki o mukarreb olanlar, Allah'ın huzuruna yakın kılınmış insanlar onları kendileri için seyyiat sayarlar. Yani düşünün, aklına yemek geldiği için orucu bozuldu diye endişe eden büyükler var. E şimdi Hazreti Üstad'ın bu ikazlarına bakıp da o üstad da mı dünya peresti diye veya şikemperver diyor, kendisine bir somun ekmek iki ay giden bir zattan bahsediyoruz. Onu da karıncalarla gelen dostlarıyla paylaşan bir üstad. E şimdi baktığınızda da şikemperver diyor ama hani Üstad Hazretleri bir gün abilerin yanına gelmiş. Orada bir büyükçe bir tencere görmüş. Ne kadar büyük olacak işte üç dört kişinin şu tencerenin şerrinden Allah'a sığınırım demiş. E şimdi böyle bir üstad ama nefsini şikemperverlikle itham ediyor. Dünya perestlikle itham ediyor. Tabi burada o sizin bahsettiğiniz beyefendinin, o İzzettin Hoca Efendi'nin işte bakış açısı bu. Çünkü bunlar, bu zatlar bu lafı ederken onun bütün manasını, kemalatını ruhlarında, yaşantılarında birebir hisseden insanlar. Onun için Hazreti Üstad'ın bu sözleri kalplerde makes buluyor. Elhamdülillah.
Buyurun.
Bu nefse itimat etmeme noktasında tabii bütün büyüklerin şe'ni böyle. İbrahim bin Ethem Hazretleri düşünün, tacını, tahtını terk etmiş. Hızır Aleyhisselam'ın irşadıyla böyle bir şahsiyet. Hükümdarken dervişlik postuna bürünmüş. Bir gün Şakîk-i Belhi ile karşılaşmış. Şakik sormuş İbrahim bin Ethem'e, vaktiyle sultan olan İbrahim bin Ethem'e demiş ki rızık konusunda ne yapıyorsunuz? Demiş ki bulunca şükrediyoruz, bulamayınca sabrediyoruz. E şimdi bu kötü bir şey mi söylenen şey? Bulunca şükrediyoruz. E biz de öyle yapıyoruz işte. Bulamayınca da sabrediyoruz. Şakik demiş ki Horasan'ın köpekleri de öyle yapıyor. Allah Allah. Köpek ne yapar? Bulunca şükreder, bulamazsa sabreder. İbrahim bin Ethem Şakik'e ya sen nasıl böyle konuşuyorsun, beni köpeğe benzettin, öyle bir şey yok. Demiş ki peki siz ne yapıyorsunuz? Demiş ki bulunca dağıtıyoruz, bulamayınca şükrediyoruz. Şimdi bir tarafta İbrahim bin Ethem, bir taraftan Şakik-i Belhi. Bunların ikisi de sıra dışı Allah dostu insanlar. Bunu bazen Şakik için ötekine, İbrahim bin Ethem için ötekine anlatırlar. Önemli olan buradaki ibret vesilesi. E şimdi bakın nefislerine nasıl bir muamele var? Veya öyle bir muamele karşısında nasıl bir tavır var? Hazreti Üstad'ın işte bu dersin geçtiğimiz hafta da zikredilmişti. Sözlerin daha birinci sözüne başlarken ne diye başlandı? Bil ey nefsim diye başladı. Kimin ihtiyacı varsa benimle beraber dinlesin dedi. Risale-i Nur'un kalplerde bu kadar makes bulmasının arka planında Hazreti Üstad'ın öncelikle ey cemaat-i Müslümin işte şöyle yaparsanız şöyle olur, böyle yaparsanız böyle olur üslubuyla değil, nefsini muhatap alarak ve bunu yapmacık olarak değil, hakiki olarak gerçekten nefsini suçlayarak verdiği ders var. Cenab-ı Hak bu hali, bu ibretli dersleri nefsimize muhatap kabul etmeyi hepimize nasip etsin inşallah.